Hadi söyle.
Ben bunu yapamam. Ben şarkı söyleyemem.
Lütfen bir dene, yapabilirsin. Sesin çok güzel.
Ben eskiden şarkı söylerdim. Ama yıllar oldu. Artık kendime pek güvenim yok. Ben düzgünce konuşamıyorum bile.
Teyze, merak etme. Oğlun senin sesini duyduğunda çok mutlu olacaktır. Bu yüzden bunu yapman gerek. Sen şarkı söylemeyi bırak, oğlun için her şeyi yaparsın ve eminim ki sen herkesten çok daha güzel söylersin. Bir kez daha dene lütfen, hadi benim için.
Ama canım ben...
Bahane üretmeyi bırak. Onu gülerken görmek istiyorsun değil mi? Bu doğum günü çok özel olacak. O yüzden şimdi gözlerini kapat ve sadece oğlunu düşün. Her şey mükemmel olacak. Bu kadar korkma lütfen.
Sesin çok güzel yenge. Yıllardır seni şarkı söylerken görmemiştim.
Teşekkürler Akshara. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ama sana yapma demiştim. Ben bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim. Teşekkür ederim.
Seni seviyoruz.
Söyler misin lütfen?
Evet.
Bunun senin fikrinin olamayacağına eminim.
Ben dahi biriyim abi. Benim başkasına ihtiyacım yok ve hepsi benim fikrim.
Seni yalancı. Seni tanıyorum ben. Bu kadarı seni aşar Nil. Sana kim yardım etti?
Hadi gidip dans edelim ha.
Nil.
Tamam geliyorum, bekleyin.
Gel buraya Nil.
Bugünü istediğin gibi kutla Abhi. Ama sonra doğum gününü benimle kutlayacaksın.
Sağ ol anne. Bana en güzel doğum günü hediyesini verdiğin için sağ ol.
Ben senin için her şeyi yaparım oğlum. Sen sadece mutlu ol yeter. Bu insanları görüyor musun? Hepsi senin için geldi. Seni çok seviyorlar. Sen de onlar gibi hep mutlu ol. Abhi, bence artık bütün olanları unut oğlum. Ve hep mutlu ol.
Evet.
Hep mutlu ol. Ve hiçbir zaman o gülümsemeyi bırakma Abhi, olur mu?
Ama tüm bu olanlardan sonra hastanede herhangi bir olay yaşanmamalı. Ona göre.
Abhimanyu çok mutlu. Evet. Aman tanrım, Nil'in istediği şeyi yapmadım. Bunu yapmak için doğru zaman işte.
Abi! Abi <laughs> parti içeride.
Şimdi olmaz.
Hayır, herkes seni bekliyor lütfen.
Şimdi olmaz dedim.
Hadi içeri geç lütfen. Bak burada kimse yok abi.
Teşekkürler Tanrım. Bugün beni kurtardın. Yoksa çok kötü olurdu. Abhimanyu bugün çok mutlu. Herkes gibi annesi ve Nil de çok mutlu. Abhimanyu beni görseydi her şey mahvolacaktı. Biri beni burada görmeden gitmeliyim. Gidip Nil'in söylediği işi yapmalıyım hemen.
Ne Akshara'yı unutabiliyorum ne de onun sesini. Onun sesi olduğuna eminim. Kesinlikle oydu. Evet. Kameraya bakacağım.
Efendim, üzgünüm. Kameralar çalışmıyor. Sanırım sistemde bir sorun var.
Neden çözmüyorsunuz? Sabahtan beri çalışmayan bir kamera ne işe yarar ki?
Bu şarkı da neyin nesi? Nefret ettiğimi biliyorsun. Sen benim karımsın. Ona göre davran.
Ben özür dilerim. Abhi çok üzgündü. Onu neşelendirmek için yaptım bunu.
Abhimanyu için seni bağışlıyorum. Yoksa elimden çekeceğim vardı Mancari. Hadi eve gidelim, acele et.
Ben çok çok üzgünüm.
Aferin Mancari. Şarkı çok güzeldi. Ama bu sadece oğlun için sürpriz değildi. Hepimiz için bir sürpriz oldu. Gidelim mi? Hı?
Yenge?
Anne, çok iyi söyledin.
Öyle mi?
Abiyi gördünüz mü? Çok mutlu görünüyordu, öyle değil mi?
Ben sadece onun hep böyle gülmesini istiyorum. O hep mutlu olsun. Bu arada Abhi nerede?
Sanırım o kendine yeni bir hasta buldu. <laughs> Gidelim mi? Hadi eve gidelim. Hadi.
Bekle. Sanırım abim Akshara'nın burada olduğunu öğrendi anne.
Ne? Abhi bunu öğrendi mi?
Yani ama... Yanılıyor olabilirim tabii. Emin değilim anne.
Yüce Tanrım. Onların karşılaşmalarına izin verme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.